Tarım Analiz'e hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Bu hafta yediğimiz birçok ürünün tadı tuzu niteliğinde olan baharat sektörünü konuşacağız. Tüm Aktarlar ve Baharatçılar Tıbbi ve Aromatik Bitki Yetiştiricileri Derneği Başkanı Sayın Ayhan Ercan bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş.
Şimdi biz bu konuyu seçtik çünkü bu hem üretici hem tüketici tarafında önemli bir konu ve son dönemde de fiyatlar nedeniyle biraz gündemde. Çünkü bir dönem ıhlamuru konuştuk, işte çeyrek altın fiyatını buldu diye haberler çıktı.
Evet.
Karabiber tarafında en çok tükettiğimiz yine ürünlerden bir tanesi sofralarımızda fiyatların arttığını konuşuyoruz. Baharat tarafında fiyatlar neden artıyor? Bunun tek bir nedeni mi var? İşte bir taraftan ithalat mı, yok aracılar mı, stok mudur? Nedir son durum?
Valla ürününe göre değişiyor. Zaten baharat çok tüketilen bir ürün olmadığı için üzerinde speküle etmek çok kolay, spekülasyon yapmak çok kolay. Mesela ıhlamurda yaşanan mesele stokçuların yaptığı bir meseleydi. Türkiye'de yıllık üretim maksimum en üst düzeyde olduğu zaman bile rekolte 600 tonu geçmiyor. 600 tonluk bir ürün üzerinde zaten stokla fiyatları kontrol edebilirsiniz. Diğer baharatlarda birçok etken var tabii. Yani bazı ürünler, bazı seneler rekolteler düşük oluyor. Gümrük vergileri, uygulamalar, Tarım Bakanlığı'nın yapmış olduğu çoklu analizler, bunun gibi birçok faktör var.
Çünkü ben şimdi yayından önce de baktım, TÜİK verilerine göre baktım. Hani en resmi veri olarak bakmak durumundayız.
Hı hı.
Son bir yılda baharat fiyatları %26 artmış deniyor.
Evet.
Hani kalem kalem baktığımız zaman bazı ürünler vardı belki %30-40 artmıştır, bazı ürünler vardı %15 ama ciddi bir rakam.
Hı hı. Doğru.
Şöyle, tüketici belki bunun çok farkında olmuyor. Çünkü biz baharatı kiloyla almıyoruz nihayetinde diğer ürünlerde olduğu gibi.
Doğru.
İşte 50 gramdır, 100 gramdır aldığımız için fiyatlar da o miktarlarda çok büyük bir etki yaratmadığı için çok farkına varmıyoruz belki ama şimdi bir ıhlamur, bugün artık kış mevsimine de girdik. Yavaş yavaş da bu tür şeyler tüketilmeye, daha fazla tüketilmeye başlandı. Ihlamurun kilosu 180 lira, 200 lira dediğiniz zaman insanlar orada biraz ayıkıyor. Ne oluyor? Niye bu fiyatlar böyle diye.
Evet.
Hani burada biraz bazen biz gıda ürünlerinde, sebze ve meyvede daha çok böyle aracılardan bahsediyoruz ya da stok, bu işin fırsatçılarından bahsediyoruz.
Değil mi? Geçen sene patatesde olduğu gibi mesela.
Patateste oldu, zeytinyağında oldu. Gerçi üretim azdı zeytinyağında ama yine de bu işi fırsat bilip fiyatın artacağını düşünerek stoklayanlar da olmuştu. Bu tarafta da bu etkilerden bahsedebilir miyiz?
Yani tabii bazı ürünlerde oluyor. Yani daha önce ben mesela biz ailece 50 yıla yakındır bu mesleğin içerisindeyiz. Mesela nanenin üzerinde böyle bir oyun yıllar önce, 20-25 yıl önce oynandığını, kekiğin üzerinde böyle bir oyun oynandığını çok iyi biliyorum. Evet, ve tutuyor da bu oyunlar. Çünkü dediğiniz gibi bir un gibi değil ya da bir mercimek gibi, bir kuru fasulye gibi, bir pirinç gibi tüketilmiyor baharat. Çok miktarlar küçük olduğu için kontrol etmek çok kolay bu anlamda ama ben şahsen baharatın fiyatlarının dünya pazarında çok ciddi arttığını düşünmüyorum. Yani bugün baktığınız zaman verilere Tüm gıda ürünlerinde %21'lik bir artış var gıda üretiminde. Dolayısıyla bu baharat için de geçerli. Burada işte vergiler, mesela yanlış vergilendirme ile ilgili çok ciddi sorunlar olduğunu düşünüyorum.
Ne tür mesela vergilendirmeden bahsediyoruz burada?
Mesela şimdi bir ülkenin gümrük politikası koruyucu vergiler ne için olur? Üreticileri, yetiştiricileri korumak için olur.
Doğru.
Mesela Türkiye'de karabiber, zencefil, tarçın, havlucan, yenibahar, Hindistan cevizi gibi baharatların üretimi yok.
Yani iklim ve coğrafi şartlardan dolayı bunların Türkiye'de yetişmesi mümkün değil.
Mümkün değil, aynen öyle. Mümkün değil ama mesela bunlara vergiler uygulanıyor. %30'da %51 arasında değişen vergiler var. Bunlar ne yapıyorlar? İşte bunlar fiyatları otomatikman şişirmeye başlıyorlar.
Şimdi mesela kırmızı ette biz bazen konuşuyoruz. Kendi kendine yetebilecek potansiyele sahip Türkiye. Ama hala içeride arzdaki yükseliş taleple paralel olmadığı için, gerisinde kaldığı için ithalat kapıları açılıyor ve dediğiniz gibi içerideki üretici mağdur oluyor.
Hı. Evet.
Ama zaten içeride karabiber üreticisi ya da tarçın üreticisi yoksa bu verginin mantığını o zaman nasıl açıklıyor yetkililer?
Valla hiç mantığı yok. Zamanında ben çocukken çok iyi hatırlıyorum. Mesela ithal ürünlerde 70'li yılların sonlarında, 80'li yılların başlarında ithal ürünlerde kota vardı. Yani firmalara kotalar veriliyordu. Siz bu kadar ithal edebilirsiniz ve Türkiye'de dönem dönem ben karabiberin hiç yok olduğu dönemleri hatırlıyorum. O dönemden kalma kanunlarla eğer biz bunları götürmeye kalkarsak işte sıkıntılar o zaman ortaya çıkıyor. Sadece pahalı, tüketicinin pahalı baharat yemesinde kalmıyor bu. Bu sefer yüksek vergiler kaçakçıları cezbetmeye başlıyor. Yani kimse diyemez ki bu ülkeye kaçak yolla hiçbir ürün girmiyor. Bizim kapılarımız çok sağlam. İşte Türkiye kaçak karabiber ya da kaçak ithal bir baharatın girmiyor diye bir iddiada bulunamaz. Bunlar ne oluyor? İşte esas sıkıntı burada başlıyor ortaya. İşte bu yüksek kazanç. İşte diyor, örnek vermek gerekirse %50 gümrük olan, %8 KDV'si olan, %58'lik, %60'lık bir değerden bahsediyoruz. Bir de bu tür ürünler kaçak girdiği için hiçbir kontrole tabi olmuyor. Bu sefer fiyat daha da ucuzluyor. %75'lik bir haksız kazanç söz konusu oluyor. Yani aslında devletin, dolayısıyla da milletin cebinden çalınan bir para. Ama sağlık sorunu çok ciddi burada ortaya çıkıyor. İşte bu ürünler hiçbir şekilde kontrolden geçmiyor. Kontrole tabi değil. Yani tane adedi tutuyor mu? Küf, maya, kül miktarı, nem miktarı, mahsul yılı. Bunlarla hep karşılaşıyoruz. Dönem dönemde mesela Türkiye 3. Dünya ülkesi gözüyle bakan ve Avrupa'dan Türkiye'ye gelen hiç yetiştirilmediği halde baharatlarda bazı analizler sonucunda mesela reddolan, geri giden ürünler oluyor. Örnek vermek gerekirse mesela yakın bir geçmişte aflatoksin yine bir gıdada, yeni gıdada, chia dediğimiz bir üründe tam 20 misli çıkmıştı izin verilen kriterin haricinde ve o ürün yetiştirici olmadığı halde Almanya'dan Türkiye'ye gelen bir üründe.
Direkt kanserojen bir maddeden bahsediyoruz o zaman biz.
Aynen öyle. Direkt kanserojen, karaciğeri mahvedecek bir madde. Bunun gibi birçok şey var. Yani eğer biz bu gümrük duvarlarını indirip kaldırmazsak Türkiye'de yetişmeyen baharatlarda kaldırdığımız takdirde zaten kaçakçı için cezbedecek bir kazanç kapısı kalmayacak orada.
Dolayısıyla da buna dikkat çekmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani o zaman olayın bir ekonomik tarafı var, bir sağlık tarafı var.
Evet. Kesinlikle.
Ciddi anlamda bir risk oluşturuyor.
Benim için en önemli kısmı zaten sağlık tarafı. Bakın insanlar bu ürünleri sırf sofralarımızda baharat diye bakmamak lazım. Birçoğunu sağlık amaçlı kullanılıyor. Mesela tarçından bahsedelim. Tarçın çok tüketimi olan, özellikle son yıllarda medyanın tanıtımı dolayısıyla bu ürünlerin çok tüketimi oluyor. Tarçın bildiğiniz gibi içe kıvrık bir baharat ve içinde nem alarak içinde bir takım mantarlar üreme şansı var.
Aflatoksine açık ya da şeye açık bir ürün.
Çok. Mikrobiyolojik olarak giderek çok zararlı gıdalar haline dönebilirler. Bunların iyi kontrol edilmesi lazım. Ama biz kontrol dediğimiz zaman bazen yetkililerimiz bunu çok seviyorlar. Kontrol sopasını ya da kontrol mekanizmasını elinde tutmayı. Karanfilde de mesela GDO istiyoruz. Yani dünyanın hiçbir yerinde bugüne kadar GDO'lu karanfil üretilmemiş. Kalkıp karanfilde GDO isteyeceğimize bence bu gümrük duvarlarını ortadan kaldırarak bu tür ürünlerin tamamının legal yollarla ülkeye girmesini sağlamak hem ülkemize ekonomik katkı olarak hem de vatandaşımızın ucuza ve sağlıklı ürün yemesi anlamında çok büyük bir adım olur diye düşünüyorum.
Tabii bu tür şeyler hani tabii ki testlerin olması önemli.
Kesinlikle.
O noktada aflatoksin belki daha fazla önemli.
Kesinlikle.
Hani yurt dışından gelen ürünlerin denetimi, teste tabi tutulması açısından ama maliyetlerin artışında tabii bunlar da bir etken oluyor.
Çok.
Çünkü bildiğim kadarıyla geri gidip dönmesi, beklemesi, kalması hepsi bir maliyet sonuç itibariyle.
Bakın ithalatçı dediğiniz zaman, ben de bir ithalatçı olarak kendim de söylüyorum.
Hı hı.
İthalatçı dediğiniz zaman bu işe ticaret olarak bakıyor. Şimdi ürün maliyet hesaplarında bunların hepsi üzerine yansıyor. Diyoruz ki Türkiye'de gıda fiyatları artıyor. Bizim ekonomistlerimiz baş başa veriyorlar. Diyorlar ki dünyada gıda fiyatları düşerken bizde niye artıyor? Ve enflasyonun artışındaki en büyük sebep gıda gösteriliyor. Şimdi ithalatçı bu maliyetlerin hepsini birebir ürünün üzerine yansıtıyor. Dünyada karanfilde hiç GDO rastlanmamışken siz GDO araması koyuyorsanız, ben diyorum mesela niye karanfilden örnek veriyorum? Son bir haftada toptan bazında 10 lira civarında kilosunda artış oldu karanfil.
Karanfilde.
Evet. Şimdi ithalatçı bu analizleri yaptırıyorsa, ki tırnak içinde çizmek lazım, bizim laboratuvarlarımız da bu anlamda çok sağlıklı çalışmıyor. Yani bir ürüne ilk önce GDO'lu deyip sonrasında GDO'lu değil diyebiliyor. Bir örnek var, çok yakın tarihte yaşanmış bir örnek. Mesela bir arkadaşım 200 ton Türkiye'ye mısır getirdi İspanya'dan. Üründe GDO çıktı. GDO'lu mısır değil, bulaşan çıktı.
Hı hı.
Ve İspanya'da mal Türkiye'ye gelmeden önce analizleri yapıldığı halde, kendisi bizzat isteyerek yaptırdığı halde temiz.
Yani orada temiz çıktı, Türkiye'ye geldi, bulaşanı çıktı.
Türkiye'ye geldi, üründe GDO çıktı. Bulaşan çıktı, GDO bulaşanı. Sonrasında ikinci itiraz yapıldı. İkinci numunede de tekrar dediler ki evet bulaşan var. Bu ürün Türkiye'ye gıda olarak giremez. Ben de GDO karşıtı birisi olarak bunu söylüyorum. Sonrasında bu ürünü bir yemciye devretti. Çünkü biliyorsunuz hayvan yemlerinde GDO'lu mısır kullanmak serbest.
Evet.
Hayvan yemcisi bu ürünü devraldı ve ürünü çekeceği sırada tekrar GDO analizine gitti ürün. Ama bu sefer temiz çıktı.
Şimdi ben size söylüyorum şimdi.
İlginç bir durum.
Bu mısır üreticisi, bu mısır ithalatçısı belli bir para harcadı. Malı getirdiğinden %70, %60 aşağı fiyata sattı. Bir daha getirildiğinde bu maliyeti çıkarmayacak mı üzerinde? Çıkaracak. Biz eğer, ticaret yapıyoruz çünkü, biz eğer mevzuatı işler hale, çabuk ve sağlıklı işler hale getirmezsek, ithalatçının ya da ihracatçı için de geçerli aynı şey, harcadığı her kuruş tüketicinin cebinden çıkacak paradır. Bu kimseden çıkmaz. Kimse kimseyi kandırmaz. Dolayısıyla yasa çıkarırken, yönetmelik çıkartırken biz memura inisiyatif bırakmayacak çok net ifadelerle çıkarmamız lazım ki sistem düzgün yürüyebilsin.
Bu fiyatlardaki zamları, işte artışları konuşuyoruz. Biraz önce de karanfile değindiniz, son bir haftadaki %10'luk artış. Böyle kısaca bir sıralama yaparsak son bir ayda olabilir, son bir yılda olabilir.
Hı hı.
En fazla zam şampiyonu baharat tarafında hangi ürünler ve ne kadarlık bir artışlardan bahsediyoruz kabaca?
Valla şöyle söyleyeyim, karabiberde %35'lik civarında bir artış var.
Son ne kadar?
Son 3 ay içerisinde, son 3 ayları veriyorum.
Son 3 ay içerisinde.
Yine zencefilde bir artış var. Tarçında ciddi bir artış var. Çok tüketilen baharatlarda. Ama dünya borsalarına baktığımız zaman Türkiye'deki nispette bir artış yok, onu söyleyeyim.
Bu Türkiye'ye özgü bir şey. Biraz da işte ithalatta dolar kurunundaki hareketin de yukarı yönlü, onun da belki bize yansıması var.
Türkiye'ye özgü bir şey. Var bu anlamda, var. Bu anlamda biraz ithalatçılarımızın da kabahati var. Biz çünkü hep kar odaklı çalıştığımız için mesela dolar ya da euro ile ithalat yapıyorsa, üründe bir artış söz konusu oluyorsa, pardon kurda bir artış söz konusu oluyorsa sonrasında kur bazen geri dönüyor ama geri döndüğünde bizim ithalatçılarımız fiyatları hiç geri döndürmüyorlar.
Biraz petrol fiyatlarındaki olaya benziyor. Yani istasyon benzin fiyatlarına pek yansımıyor.
Evet, yani ben biraz burada tüketicinin tarafında duruyorum. Evet. Yani bizim gibi ülkelerde biraz tabii şirketler çok sermayeleri çok güçlü olmadığı için ve hakikaten kar odaklı olduğu için maalesef yanlış mı? Evet, yanlış. Ben kendim de ithalat yaptığım için, dünyada takip ettiğim için bu işi. Mesela anlık sent bazında, kuruş bazındaki fiyatlar bile günlük olarak değişiyorlar. Adamlar her gün yeni fiyatlar veriyorlar. Her gün update ediyorlar kendilerini. Biz de tabii.
Kendi içinde sanki böyle borsası mı oluşmuş vaziyette?
Yani dünya zaten Baharat Birliği var, Avrupa Baharat Birliği var. Oradan takip edebiliyorsunuz ama bir de aynı zamanda üreticiler de takip ediyorlar bunu. Yani bir ürün mesela bir Almanya'dan, işte Almanya ve Hollanda bu anlamda çok güçlü piyasalardaki fiyatları belirleyen ülkeler. Fiyat geriliklerini ben yaptım oldu yok yani. Mesela Almanya'da bir tek ithalatçıda bir tek kişide karabiber kalsa, tek onun elinde olsa, bir boşluk olsa, diğerlerinki 10 gün sonra geliyor olsa, hiçbir oradaki ithalatçı da ben bunu şimdi kimsede karabiber yok işte bu 10 dolar 10 euro iken 12 euroya satayım demez. Maalesef ama bizim ülkemizde böyledir.
Türkiye'de düşünemiyorum öyle bir pozisyonda olacak birisini.
Maalesef.
Çünkü birçok üründe biz bunu Geçtiğimiz dönemlerde yaşadık.
Maalesef.
Baharat sektörü dediğimiz zaman ekonomik büyüklüğü açısından Türkiye'de ne kadarlık bir hacimden bahsediyoruz kabaca?
Valla şöyle söyleyeyim, kimse bu konuda, TÜİK bile bu konuda kesin net rakamları veremez.
Hı hı.
Çünkü bazı ürünler direkt yabani olarak, birçoğu yabani olarak, özellikle bitki kısmı yabani olarak toplanıyor ve kayıt dışı. Maalesef böyle bir durum söz konusu.
Hı.
Birçoğu müstahsil edilerek faturalandırıyor, resmileştiriliyor. O anlamda kesin ne bizde ne ticaret borsasında kesin rakam olduğunu ben çok düşünmüyorum ama giderek büyüyen bir pazar olduğunu söyleyebilirim. İthalat ihracat rakamlarından bir kıstasla yola çıkabiliriz. Mesela 150 milyon dolar geçen sene ihracatımız var. 30 milyon dolar da ithalatımız var. İhracatımız daha fazla. Bu anlamda mesela kekikte, adaçayında ve defnede dünya birincisiyiz.
Üretiminde.
Üretiminde dünya birincisiyiz ve dünyaya biz ihraç ediyoruz. Çok kültürü yapılmıyor bunun. Daha çok yabani formatta yapılıyor. Yeni yeni Tarım Bakanlığı mesela bu anlamda destekler vermeye başladı. Mesela adaçayı yetiştiriciliği vermeye başladılar, fidanları. Katma değeri yüksek ürünler aslında yetiştiriciliği ve kültürü yapılsa basit buğday ekmekten ya da katma değeri düşük ürünler yetiştirmekten ziyade bu tür ürünleri yetiştirmek çok daha sağlıklı diye düşünüyorum. Bununla ilgili başarılı birkaç tane örnek var. Mesela Safranbolu vakası var. Biliyorsunuz bir aile varken sonra 27 aileye kadar çıktı Safranbolu'da safran yetiştirdi.
Evet.
Dünyanın en kaliteli safranlarından bir tanesi. Keza yine Güneydoğu'da GAP bölgesinde bazı tıbbi aromatik bitkiler yetiştiriliyor. İşte zaten kekik yetiştiriliyor bildiğiniz üzere. Şimdi adaçayı devreye girdi. İnşallah devamında da gelirler. Ne kadar çok ihracat yaparsak dünya pazarında o kadar söz sahibi olursak bu anlamda ürün ithal ederken de aynı şekilde söz sahibi oluruz. Bu ihracatı yapan firmalar da yarın öbür gün ithalatçı olup barter yöntemini ucuz baharatı Türkiye'ye getirebilirler diye düşünüyorum.
Tabii şimdi biz burada baharat sektörü diyoruz ama hani onu biraz daha böyle parantezi açarsak tıbbi ve aromatik bitkiler dediğimiz zaman o olay daha da aslında farklı bir boyuta geliyor.
Çok, çok.
İşte ekonomik hacim biraz da ben o yüzden şey yaptım. Çünkü üniversitelerde bazen hocalarla konuşuyoruz. Onların da tabii ki bu resmi ya da net bir rakam vermek mümkün değil ama Türkiye'nin tıbbi ve aromatik bitkiler tarafında katma değeri de işin içine katarak 100 milyar doları belki bulacak bir potansiyelin olduğu değerlendirebilse.
Var. Kesinlikle var.
Ciddi anlamda bir potansiyel var ama tıpkı diğer ürünlerde olduğu gibi bizim işte o üretimden sonraki aşamalar özellikle katma değer yaratmada, işte onu işlemede belki bir kutuya koyup ya da ne bileyim işte ihracata yönelik pazarlamada sıkıntılarımız olduğu için bu <clears throat> şeyi değerlendiremiyoruz.
Kesin. Aslında ne var biliyor musunuz? Yani Kaba tabir abi, yani izleyicilerimiz affetsinler bizi ama Türkiye'de ben geçen bir konferanstaydım İzmit'te Kocaeli Üniversitesi Tıbbi Aromatik Bitkiler bölümünde. Orada öğrenci arkadaşlarıma da aynı şeyi paylaştım. Bizde Ar-Ge yok. Yani yetiştirici üniversiteyle faaliyette değil, birliktelikte değil ya da sanayici de değil. Yani bir destek almıyoruz. Biz Ar-Ge'yi yanlış anlamışız senelerce millet olarak. Dünyanın her yerinde, gelişmiş ülkelerinde daha doğrusu diyelim, Ar-Ge araştırma geliştirme herkesin bildiği üzere ama Türkiye'de arakla getir mantığıyla çalışıyor. Yani biz ona döndürmüşüz işi. Maalesef bu anlamda üniversitelerden hiç destek almıyoruz. Aslında üniversitelerimizde 30'un üzerinde şu an tıbbi aromatik bitki teknikerliği yetiştiren yüksek okullar var. Bunların mesela üniversite yapılması gerekiyor ivedilikle. Yani bu sadece ara eleman, evet Türkiye'nin ciddi açığı ama bunlar eğer üniversite olursa niye mühendis yetiştirmeyelim? İlaç sanayine niye bitki yetiştirilmesin? Ya da işte bizim sektörümüze niye bitkiler yetiştirilmesin? İthalatın önü kesilebilir. Ve Türkiye emin olun bu anlamda o kadar müsait ki yani bozuk orman arazilerinde badem yetiştiriciliği, ceviz yetiştiriciliği destekleniyor. Tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği çok daha kolay. Bir ceviz ağacını diktiğiniz zaman 5. 6. sene kendini amorti etmeye başlıyorken lavantayı ektiğiniz an para kazanmaya başlıyorsunuz. Daha o sene. Alaçayı keza aynı şekilde. Bunun gibi birçok tıbbi bitki, melisa gibi bitkiler söz konusu. İşte ıhlamur da eğer böyle olursa yakında ıhlamur ekiciliği de yetiştiriciliği de başlar diye düşünüyorum.
Sizin bahsettiğiniz üniversite ve Ar-Ge olayını biz eksikliğini şurada gördük. Bir dönem Hollanda ile tarım potansiyelini karşılaştırdık. Konya kadar bir ülkeden bahsediyoruz ama 90-100 milyar dolarlık bir tarımsal ihracatından bahsediyoruz diyoruz ki Türkiye'de 18 milyar dolarla sıkışıp kalmış vaziyetteyiz.
Evet. Evet.
Ne oluyor da bu başarı elde ediliyor Hollanda'da diye araştırdık. Orada üçlü bir sac ayağı var. Onu çok güzel kurmuşlar. Bahsettiğiniz üniversite, Ar-Ge tarafı, özel sektör ve devlet teşviği. Bu üçü bir araya geldiği zaman ve organize hareket ettiği zaman ortaya çok güzel şeyler çıkıyor.
Kesinlikle.
Belki de bizim başaramadığımız nokta bu.
Bu.
O kopukluğu bir araya getiremiyoruz ya da
Kesinlikle. Getirmek ama devlet bunun için olmalı işte zaten. Yani siz kalkıp bir üniversite hocası hiçbir yatırımcının ya da yetiştiricinin peşinde kalkıp benim elimde bir projem var gezmesi mümkün değil zaten. Kim hangi üniversitede hangi çalışmayı yapıyor, hangi araştırma yapıyor, hangi geliştirme yapıyor? Devletin bunlardan bir şekilde yok vasıtasıyla mı olur ya da bir üst kurum mu kurulur? Bunlarla sanayiciyi ya da üreticiyi, yetiştiriciyi bir araya getirmesi lazım. Yani bakmak lazım. Mesela benim annem Bursa Karacabeyli. Karacabey'de mesela soğan bu sene çok büyük para ederse, insanlar az ektiyse seneye herkes soğan eker. Ve soğan tarlada çürür. Şimdi devlet burada devreye girip planlı tarım söz konusu olsa çok daha iyi olmaz mı? Bu tarlaların hangilerinin ne ekileceğini böyle bir yapı kurulsa, işte Tarım ve Orman Bakanlığı ayrılsa, sırf Tarım Bakanlığı ayrı olsa, belki gıda içinden onun ayrılsa, bunun gibi birçok çalışma yapılabilir diye düşünüyorum. Çok verimli olur. Yani siz kilosu 1 dolarlık buğdayla uğraşacağınıza kilosu 20 dolarlık melisayla uğraşın. Yani pasiflora yetiştiriciliği. Türkiye pasiflora ithal ediyor. Yani örnek vereyim yine. Mesela Türkiye'de beyaz çay yetiştirmeye başladı ve hepimiz bu haberi okuduk. Evet. 4000 lira gibi bir rakamlar söz konusu. Niye? Üretim az. Tamam üretim az da dünya borsalarında bunun bir değeri var. Dünyadaki en pahalı beyaz çayın kilosu, en kaliteli altın madalyalı 400 lira. Dünya 400 dolara satıyorken siz 4000 lira diyorsanız burada bir şey var zaten. Olmayan bir şey var demek yani. Bu anlamda üniversiteler, üreticiler ve yatırımcıların bir araya getirecek bir şey yapmak lazım diye düşünüyorum.
Bu arada başlangıçta ıhlamurdan bahsettik. İçeride konuşuyorduk 180-200 lirayı buldu diye. Ama son dönemde ithalatla fiyatlar biraz aşağı çekilmiş ama o şeyi de duyunca, rakamı duyunca ben çok şaşırmıştım.
Evet.
İzleyicilerimize de paylaşırız. İthal edilen ıhlamur kaç liradan oradan geliyor? Onu da paylaşırsın.
Ya oradaki ithalat fiyatlarını bilmiyorum. Onu devletten öğrenemiyoruz ama pazarda evet, ben geçen hafta bir Balkanlardaydım, bir Bulgaristan'daydım mesela.
Yok yani oradaki pazar fiyatı.
Türkiye'de 200 liraya satılan ıhlamur hatta bazı yerlerde 250 liraya satılıyormuş. Bize geliyor dönem dönem bununla ilgili haberler. 40 liraya Bulgaristan'da satılıyor. Makedonya ve Kosova'da 25-30 TL'ye satılıyor. Yani şunu söyleyebiliriz ki dünyanın en pahalı ıhlamuru Türk tüketicisi tüketiyor.
Belki birçok baharat ürünü de neredeyse dünya ortalamasının üzerindeyiz.
Bir üzerindeyiz. Kesinlikle üzerindeyiz. Kalite olarak da mesela bir Almanya'da yediğiniz karabiberle bir Türkiye'de yediğiniz karabiber bundan 2 sene öncesine kadar çok aynı değildi. Ama işte 2013 yılında tamamen faaliyete geçen bir baharat tebliğini hazırladık Tarım Bakanlığı ile beraber. Müthiş bir çalışma oldu. Bu anlamda oradaki tüm yetkililere teşekkür ediyorum. Kalite kriterlerimiz o anlamda çok yükseldi. Türkiye'ye o anlamda iyi kaliteli ürünler gelmeye başladı. Artık insanlar onu çok diyemeyecekler. İşte bizim ülkemize malın çeri çöpü gidiyor. Eğer resmi yoldan gidiyorsa, eğer gereksiz bir gümrük duvarı söz konusu değilse resmi yoldan giren ürünlerin hepsi kaliteli diye düşünüyorum.
Bir de benim biraz önce siz değindiniz karabiberdeki bu vergi ya da ona benzer Türkiye'de yetiştirilmesi mümkün olmayan ürünlerindeki ithalattaki gümrük vergisi. Üreticilerle konuştuğumuz zaman ihracat tarafını da olumsuz etkiliyor deniyordu. Gerçi şu anda ihracatta fazla veriyoruz ithalata göre ama belki o potansiyeli çok daha fazla bu gümrük vergisiyle aşabiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü bize söylenen şu, biz dünyaya sadece tek başına kekik satmıyoruz. Birçok marka ya da firma paket olarak istiyor. İçinde kekik de istiyor, tarçın da istiyor, karabiber de istiyor.
Doğru. Doğru.
Şimdi bazı ürünlerde avantajlıyız. Tamam, kekik burada yetişiyor ya da ona benzer ürünler. Ama diğer ürünlerdeki vergilerle birlikte siz onu alıp da yanına koyduğunuz zaman o avantajınız ya da rekabetçiliğiniz kayboluyor diye biliyorum.
Tabii.
Doğru mu?
Ki çok doğru. Mesela özellikle ambalajlanmış hazır ürünler konusunda çok haklılar. Siz 20 kalem ürün ihraç edeceksiniz. Bunun 8 tanesi 7 tanesi ithal. Kafadan %30 ile %50 arasında gümrük var. Ne yapacaksınız? Bir kere herkesten pahalı düştünüz. Bu sefer onu almak için kendi yetiştirdiğiniz ürünü ucuz, daha da ucuz vermek zorunda kalacaksınız. Şimdi kendi ürününüz gitti ucuza.
Öteki tarafta öteki ürünü aldınız. Zaten el ele baş başa verdiniz. Maliyetiniz yüksek çünkü gümrük yüzünden. Şimdi bu ticaret ne yok? İşte komşular bizi alışverişte görsün. Kesinlikle o konuda haklısınız. Öteki anlamda da işlenmiş ürünlerin ihracatı anlamında da bizi zorluyor diye düşünüyorum.
Yani bu sorun ortadan kalksa ya da bir çözüm bulunsa bahsettiğiniz 150 milyon dolar mıydı yanlış hatırlamıyorsam?
Evet.
Ne kadar bir çarpan olur?
Bence en az 250 milyon dolar. En az daha ilk 2 sene içerisinde 250 milyon dolar rakamlarına ulaşır.
Rahat ulaşılabilir diyorsunuz.
Kesinlikle. Zaten baktığınız zaman da çok, bakın bu ürünün illegal yollarla girdiğinde çok 150 tona 150 milyon dolarla 30 milyon dolar arası bana çok inandırıcı gelmiyor.
Hı hı.
Yani eğer bu 30 milyon doların üzerine bana sorarsanız en az bir 20 milyon dolar civarında illegal yollarla bu ülkeye ürün giriyor diye düşünüyorum.
Özellikle birçok üründe olduğu gibi işte doğu tarafından, doğu sınırlarımızdan böyle bir
Evet. Evet. Böyle bir giriş söz konusu maalesef.
ithalat ve ihracat rakamlarını söyledik ama üretim tarafında baktığımız zaman baharat sektöründe yüzdesel bir pay yaparsak ne kadarlık bir tarafı biz kendimiz üretiyoruz, ne kadar tarafı ürün çeşitliliği tarafında ithal ediyoruz?
Oh, şöyle diyelim, biz aslında baharatları yarı yarıyadan biraz daha yerli ürünler daha üsttedir.
Yarı yarıya gibi.
Kaba baharat dediğimiz işte sofralarımızda her gün kullandığımız nane, kekik, kimyon, işte pul biber, sumak gibi baharatların birçoğu Türkiye'de yetişiyor zaten. Ama ince baharat dediğimiz işte daha az kullanılan ama çeşitli daha fazla olan gruplar var. Onlar ise ithal ama %60'ı %40 oranında diyebiliriz.
Anladım. Şimdi biraz önce siz bahsettiniz bazı teşvikler ya da son dönemde ilgi de var bu alana dediniz ve bizi izleyen, yatırım fırsatı kollayan izleyicilerimiz de oluyor. Zaman zaman e-mail de geliyor.
Hı hı.
Sektörün içinde biri olarak, fiyatları bilen birisi, pazarı bilen birisi olarak bu işe yatırım yapmak isteyenler ya da bu tür bitkisel üretim, baharat yetiştirmek isteyen açısından sizce öncelikle bakabilecekleri alanlar hangisi? Eksik olan üretimde ama ciddi anlamda potansiyel olabilecek birkaç böyle çeşit sayabilirsek.
Hı hı. Hı hı. Yani
Fırsatlar ne tarafta?
çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Mesela bir dönem ciddi anlamda çörek otu ithal ettik. Hala Türkiye çörek otu ithal etti. Yani bu acı. Ama çörek otundan yağ ürettiğiniz zaman ithal çörek otundan çıkan yağ miktarları ve yağ değerleri çok kaliteli değil. Şimdi yerli çörek otuna doğru bir dönüş var. Bu yavaş yavaş olacak. Birçok ürün için bu geçerli. Baharatlarda baharattan ziyade tıbbi aromatik bitkilerin katma değeri çok daha fazla.
Ya da evet.
Yani bu anlamda melisa ciddi. Mesela yeşil çay yetiştiriciliği yapabilir ve biz buna çok müsaitiz. Ama Şu kafada olmak lazım. Yani ben yeşil çayı yaprak aldım, kıvırma yapmadım, kestim, biçtim, nane gibi sattım. Benim yaptığım yeşil çay bu yeşil çay değil. Dünyanın her yerinde bu yeşil çay kıvrılarak yapıyorsa siz de kıvırarak yapacaksınız. O zaman biz bize karşılıklı çalarız ve bu ürünü yurt dışına satamayız. Bakın ne yapıyoruz? Karadeniz bölgesinde kalkıyoruz, çayı bir türlü azaltmaya çalışıyoruz. Habire çay bahçelerini küçültmeye çalışıyoruz. Çünkü bir siyah çay bitmiş. İşte beyaz çay var, oolong çayı var, yeşil çayın bir sürü türevi var. Ve Türkiye'de çay kar gördüğü için dünyanın en kıymetli çayı. Niye biz bunu böyle değerlendirmiyoruz? Ama bunu işleyecek firmalarda şu olacak. Mesela çok büyük bir kurumun başındaki bir genel müdürle ben bir görüştüğümde, ya sayın genel müdürüm, bunu Çinlilerin, Japonların işlediği gibi kıvırtma teknolojisiyle işte istim vererek, sonra bunu eleklerden geçirerek, yaprakları kıvırarak dünyadaki pazarda yerimizi alabiliriz dedim. Biz böyle yapıyoruz. Değil ama dünya böyle bir şey değil yani. Hele ticaretin bu kadar global ve çok rahat olduğu bir ortamda ne ekilebilir? Yine gelelim işte ebegümeci çiçeği yetiştirilebilir. Ebegümecinin tek mavi çiçeği kullanılıyor. Aynı zamanda da alt tarafı sebze olarak kullanılıyor. Başka hatmi çiçeğini zaten söyledik. Melisa ve Melisa'nın türleri var. Yaban mersini yetiştirilebilir. Ciddi anlamda Karadeniz'de bu anlamda destek de veriliyor. Adaçayı.
Hı hı.
Yani o kadar çok var ki Türkiye topraklarında bugüne kadar yetişmiş 7000 tane tıbbi ve aromatik bitki var. Bunların birçoğu zaten kullanımda hala devam ediyor ama en kötü ihtimalle aktarlarda bugün 1000'den fazla tıbbi ve aromatik bitki satışı var.
Doğru. Son 30 saniyeye girmişiz. Çok kısaca bir de tüketici tarafından. Şimdi bu aflatoksini konuştuk. İşte bazen toz biberde bir dönem konuşuldu. Yok, tuğla, kiremit tozu katıldı falan diye. Tüketici neye dikkat etmeli? Son 30 saniyede bir özetlersek.
Yani bir kere bu iş pazarda satışı yasak zaten kanunen.
Baharat alırken.
Şu an yerel yönetimler onun kontrolünü yapamıyorlar ama yasak. Bir kere gittikleri yerden alışveriş yaparken fişlerini alacaklar. Son kullanma tarihi, üretici, etiket bilgilerinin tamamının eksiksiz olduğuna dikkat edecekler. Bir de baharatın tazeliği, hem kokusu bir hem görüntüsü parlak. İçinde işte bir takım ağlanmalar olmamalı. Nemsiz ve kuru ortamda saklanmış olmalı.
Bunlara dikkat ederek alışverişi yapacaklar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Konu aslında çok uzun ama süremiz sınırlı.
Rica ederim.
İnşallah bir dahaki sefere biraz daha olayın hem bu merdiven altı tarafına da biraz değinecektik ama vakit kalmadı.
İnşallah.
Onu da ayrı bir programda değerlendiririz.
İnşallah.
Sağ olun. Tarım Analiz'in sonuna geldik. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.